Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere derece olayını anlatacağım. Biliyorsunuz robotların dereceleri var. Ben Yamabushi'yi en son yapıyordum. Videolarımda gösteriyordum. Gördüğünüz gibi bunun için, bunu yapmak için şurada görünüyor, biliyorsunuzdur. Tam şurada. Ee, orada yirmi bin parça gerekiyor. Normalde arkadaşlar, yani tabii ki de bir robotu üretmek için on par-, on bin parça lazım. Bunda mesela yirmi bin parça üretmeme sadece bir tane kaldı. Şu anda onu yapacağım, size göstereceğim. Bunu bilmeyen arkadaşlar için, hani belki olur da bilmeyenler vardır aranızda. Onları bunu anlatabilmek, gösterebilmek için yapıyorum bu videoyu. Ee, gördüğünüz gibi şu anda atölyemize giriyoruz. Şimdi ben bunu toplaya tıkladığım zaman yirmi bin parça olacak. Ee, tabii ki de direkt şey olmayacak. Ee, burada arttır çıktı. Normalde arkadaşlar bakın şöyle bir olay çıkıyor. Bir saniye. Ee, robotu üret falan da oluyor normalde arkadaşlar. Ee, mesela burada tam göstermedi. Şu anda arttır çıkıyor. yirmi bin parça olduğu için arttıra tıklayabiliyorum. Ee, normalde on bin parça olunca yanlışlıkla burada hani Yamabushi'yi şey yaparsanız arkadaşlar, şu robotu e, eğer şey yapacak olursanız bakın altın yazıyor. Bunu on bin parça olunca altın yazıyor. Buna tıklayacak olursam şu anda iki tane Yamabushi üretebiliyorum. Yani benim iki tane Yamabushi'm var. Yani toplasam iki tane, dört tane Yamabushi'm olur normalde. Ama bu bunu böyle yapmayın arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl arttırıyoruz? Tabii ki de dereceye girdik. yirmi bin parçamız oldu. Arttırı tıklıyoruz. Ve gördüğümüz gibi tamamlaya tıklıyoruz. Şu anda robotumuz ikinci dereceye çıkmış oldu. Tabii ki de yüz yirmi bin parça imkansız. Onu artık yapamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık robot ikinci derecede. Şöyle bir gösterelim. S P'yi M P'yi göstereceğim.
Evet. Şimdi de e, bakalım S P ne kadar olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi robotum yani ilginç. Ben daha düşük bekliyordum ama robotun S P'si düşmemiş görünüyor. Onu bakacağım şimdi neden öyle gösterdiğini. Yani hala iki yüz otuz dört görünüyor. Robot arkadaşlar şu anda iki yüz otuz dört S P'de. Yani ben bunun S P'sini bir videoda açıkçası yüzleri düştüğünü görmüştüm. Ama şu anda iki yüz otuz dört yazması beni çok şaşırttı gerçekten. Enerji kalkanı da şey yani öyle söyleyeyim. Neyse. Şu anda demek ki robotu yükselttiğimiz zaman S P olduğu gibi kalıyor. Hatta normalde robotun S P'si iki yüz yirmi falandı galiba. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Arttırınca daha çok yükselmiş oldu. Bayağı fark oluyormuş arkadaşlar. Tıklaya tıklayınca herhangi bir şey görünüyor mu? Görünmüyor. Ekstra bir şey görünmüyor. Kardeşim dur bir saniye. Ee, evet şu anda ne diyor? Gördüğünüz gibi enerji kalkanı seksen altıdan artı otuz beş mi diyor? Ha, evet şu an yanlış gösteriyor arkadaşlar. Evet şu an yanlış gösteriyor. iki yüz otuz dört sağlık olduğuna bakmayın arkadaşlar. Videoyu burada duraklatacağım. Oyundan çıkıp tekrar geri geleceğim. Bakalım S P o zaman kaç görünecek. Evet arkadaşlar videomuza geri geldik. Normalde Yamabushi'm şurada şu Yamabushi'nin bir önünde Samuray ile arasında görünmesi gerekiyordu. Oyuna tekrar girince gördüğünüz gibi S P iki yüz otuz dört yerine doksan yediye düşmüş oldu. Yani bu seviye bir olduğu için böyle gösteriyor. Ee, robot tekrar yükseleceği zaman belli bir seviyeyi arttırmanız gerekiyor. Ondan sonra tabii ki de robotun on dört on beş seviyede çok daha farklı bir şekilde sonuç elde ediyorsunuz. Normalde Yamabushi'ler altmış beş S P'ye sahip. Şöyle bir neredeydi? Şöyle bir girelim. Normalde görüyorsunuz altmış beş S P'si olması gerekiyor. Ama ben buna tabi modül de takmıştım gerçi, onlar da fark yapıyor da. on sekiz enerji, altmış beş sağlık, otuz sekiz kilometre hız yazıyor. Şimdi buraya geldik. Burada da şu anda doksan yediye çıkmış görünüyor. Ben de modül olarak arkadaşlar bu robotta S P kazanımı yüzde yirmi bu robotta.
Enerji kalkanı üç M'lik takılıydı sanırım. Evet. Yalnız şu yine bin iki yüz altın takılıydı mesela. dört K'lık değil. Ee, böyleyken doksan yedi görünüyor. Artık hesaplamasını siz yaparsınız. Yani, yani robotunuzu arttırdığın zaman mesela gidip de eğer şeye tıklayacak olsaydım, altına tıklayacak olsaydım, yani ekstra, yani şu an iki, iki tane Yamabuşim değil, dört tane Yamabuşim olacaktı ama birinci derece olacaktı ve benim şu anda bu ürettiğim Yamabushi on dört on beş seviyeye geldiği zaman çok daha güçlü bir Yamabushi olacak arkadaşlar. Tabii ki de robotlarınızı size daha önce anlattığım videolarda söylediğim gibi e, robotu ürettiğiniz zaman en iyi robotları üretmeye çalışın. Ben en iyi robotları üretmeye çalıştım oyunda. Ve ürettikten sonra da arkadaşlar tabii ki de robotlarınızı belli bir dokuz on tane robot ürettikten sonra, pilotlarınızı açtıktan sonra robotlarınızı hep ikinci dereceye çıkartmaya çalışın arkadaşlar. Ondan sonra yapacağınız iş, hani aslında ikinci dereceye çıkartmadan önce atölyede şöyle bir şey de var arkadaşlar. Hani o gerçi konumuz değildi ama hani buradan arkadaşlar parça üretebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parçaları üreterek hani iyi silahlar alabilirsiniz atölyeden. Tabii onu siz bilirsiniz. Ben şu anda yapmam gereken şey yani ilk önce ikinci dereceye çıkartmaktı. Videoyu da çok uzatmak da istemiyorum. Belli robotlarınızı üretin. Ardından ikinci dereceye çıkartabilirsiniz. Çıkartın arkadaşlar. Ve aynı şekilde de parçalar üretip atölyeden silahlar alabilirsiniz. Sizlere e, bu videoda bunu göstermeye çalıştım ve atölyede e, parçalar üretip silahlar üretmek de çok önemli arkadaşlar. Onlar, onunla ilgili de size onun yöntemini göstereceğim bir video olacak. Parçaları daha hızlı, mesela şurada göstereyim. Görüyorsunuz ne diyor? yüz tane altınla yenileniyor atölye diyor. Ben bunu hani bazı videolar vardır. Belki görenler bilenler vardır ama bilmeyenler var. Onu da başka bir ilerleyen zamanlarda, daha müsait olduğum bir zamanda onun videosunu atmaya çalışacağım size. Bu yüz altını harcamadan nasıl bu stok kiti yenilenebiliyor? Yani nasıl böyle bir şey yapabiliriz onu göstereceğim. Tabii ki de onun için biraz bayağı bir zaman var arkadaşlar. Yani şu anda robotlara, silahlara odaklanmış olduğum için Tabii ki de parası olan bu videoları çok daha, e, bu şeyleri, robotları çok daha hızlı geliştirebildiği için daha rahat video çekebilir ama benim durumum o kadar müsait değil arkadaşlar. Neyse, video bu kadar. Onunla ilgili video çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.